Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 23 Ağustos 2024'te sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunu birlikte inceleyelim. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan 2 litrelik Bingo sıvı deterjan çeşitleri 79 liraya geliyor arkadaşlar. 960 milimlik Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri 49 liraya geliyor arkadaşlar. 3240 milimlik Domestos Ultra çamaşır suyu 109 lira. 5 litrelik Nasprin genel amaçlı temizlik sıvısı 89 lira. 1 litrelik Porçöz pas ve kireç çözücü 39 lira. 1 litrelik Cif banyo ve mutfak spreyi temizleyici 49 lira. 450 milimlik Yumoş sprey çeşitleri 89 lira. 750 milimlik Cif banyo ve mutfak jel temizleyici çeşitleri 54 lira. Palette'den göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 89 lira. Gillette Blue 3 hibrit tıraş makinesi artı 8 yedek bıçakla beraber 169 lira. Privacy kadın veya erkek parfümü çeşitleri 50 milim 119 lira. Veet klasik tüy dökücü krem 100 milim 79 lira. Veet klasik ağda bandı 12'li 79 lira. Maybelline Colossal Kajal göz kalemi 55 lira. 1 kilogramlık Ahir tam yağlı tost peyniri 200 lira. 1,5 kilogramlık Birşah homojenize yoğurt 49 lira. 1 kilogramlık Çaykur Rize turist çayı 179 lira. Gezen tavuk yumurtası onlu paket 37 lira. 200 gramlık piliç döner 42 lira. Zeo siyah zeytin 250 gram 35 lira. Balparmak yayla ve ova çiçek balı 350 gram 129 lira. 600 gramlık Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 189 lira. Tukaş konserve mısır üçlü paket 52 lira. Nar, Aras, Torku, bor şeker, ırmak, bal küpü, tat küpü, toz şeker çeşitleri 1 kilogramlık seçenekleriyle 36 lira. Indomie hazır noodle çeşitleri 29 lira. Eti Finger bisküvi 900 gram 69 lira. Beşler piliç kokteyl sosis 280 gram 39 lira. Süper Fresh konserve mısır üçlü paket 49 lira.